İyi ki doğdun Melis.
Nou. Bal. Bal, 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 bal. Bal zit hier. Ergens waar die makkelijk is. Nee, hierop staan.
Ay.
Doe ik nou?
Herkese merhaba, yeni videoya hoş geldiniz. Bugün Melis'in doğum gününü kutluyoruz. Ailece bir kutlama yapacağız.
Nee.
dokuz yaşına girdi, dokuz yaş gününü kutlayacağız bugün işte. Güzel bir gün yapacağız inşallah. Annemler ve kardeşlerim saat iki gibi gelecekler. Ee, ben de işte hazırlandım, banyomu yaptım. Şimdi Melis'in saçlarını yapacağım. Çok istiyor.
Nee.
Benim her şeyi çıkartayım. Sen gel otur.
Nee.
Saçlarını böyle lüle lüle istiyor. O yüzden böyle Remington e, maşasının böyle ince olanını kullanacağım. Kalını da var ama.
Mag ik dan heel even iets pakken? Zodat ik hem
Tabii alabilirsin aşkım ya. Melis gerçekten hani şey istiyor, böyle saçları böyle hani kıvırcık istiyor, dalgalı istemiyor. Hı.
Tot waar komt het?
Evet, oraya kadar geliyor, şuraya kadar geliyor.
Mag ik hem zien?
Allah'ım yarabbim ya. Çocuk yaşlısını çıkartıyor içindekileri.
Ya evet, gezmek istediğini öyle yapıyor.
I'm always one step behind, wishing I could read your mind, but I'm ready, yeah, never ready. Uh, I wish I could have made it stop. The first time that you stood me up, I wasn't ready, yeah, never ready. Like a forbidden fruit.
Melis'in saçını da bitirdim. Ben şimdi kendimi mutfağa attım. İlan markete gitti. Hem Hollanda marketine hem Türk marketine gitti. Ben dün akşamdan birazcık hazırlık yaptım. Patates salatası yaptım dün akşamdan. Biraz sonra börek yapacağım. Onu tarifi yapmak istedim. Hani kendime birazcık kolaylık olsun diye hepsini aynı anda yapamam. O kadar çocukla olmaz yani.
Mete yukarıda uyuyor. Bugün bir sefer uyuyacak. O yüzden birazcık geç yatırdık onu. Ee, Mertçi Paper Mario oynuyor. Melis de kitabında bir şeyler yapıyor. Benim de mutfakta işim hemen hemen bitti. Buraları süpüreceğim şimdi. Masayı hazırlayacağım. Masayı buraya getirdim. Oyuncakları da böyle bu köşeye toparladım ki gelen çocuklar işte bu köşede böyle oynarlar diye.
Ja, ik heb zestien of zeventien Ja, ik heb als het goed is zestien of zeventien inch liggen.
Hani bu köşe şöyle çocukların oynadığı köşe olur gibi düşündüm.
Ja.
Ha, daha iyi oldu böyle.
Ja. Babasının kısmına bak. <laughs>
Met de nee, met met de goed zitten.
Abla Cici.
Ja.
İlk annemler geldi. Bu benim böreğim anne.
Yeah.
He he olmuş da.
Hazır yufkada.
İyi olur.
Yeah.
Die grote is.
Güzel olmuş ama tadı güzel.
Evet.
Huh?
Onu benim dediğim gibi yaptın değil mi?
Anne.
Aha, sen dediğin gibi yaptım ya
Şey, he.
Anne.
sosunu.
Is die Lego al gekomen?
O güzel oluyor.
Bak Melis.
Ben de her zaman öyle yapıyorum.
Hep her şey pembe olmuş bak. Planlı bile değildi. Ben de.
Nee, nee, dat is ik
İyi sen göster önce. <laughs> Ağız açık, ağız açık. <laughs> Ağız açık.
Wow.
Saç losyonu.
Hop hop. Hoppakee, hoppakee. Hoppakee, hoppakee. Hoppakee. Hoppakee.
Annem de börek getirmiş. Bakalım ne böreği? Minik minik. Pofuduk lahmacun gibi. Oo, bunlar güzel olur. Şöyle. Şu böreklerden böyle kıymalı. Ellerine sağlık anne. Ay çok güzel, bak ikiz gibi oldular.
Evet.
Bu da benim börek.
Bu güzel olmuş.
Ay.
İlk defa yaptım, güzel olmuş.
Evet, ilk defa yaptım. Gerçekten ama güzel oldu. Sen çok yakışıklı olmuşsun. Bu ne?
Ne oldu oğlum?
Bu ne yakışıklılık? Ay yerim ben seni.
Ayakları üşüyor.
Ne üşümesi be?
Anlıyor çünkü.
Bu da donuyor, bu da donuyor.
Anlıyorsun, biliyorsun
Ayaklarına bakın.
Kemal var orada şöyle duruyor ya.
ya. Yakışıklı olan.
Ayaklarına bakın.
Çorapları çıkarttı ya.
Evet, o çorap hiç ayakta durmaz.
Bunları beş şimdi çektim.
Nee, ja. Leuk, hè?
Çek bizi Tuğba.
Çekeyim.
İki tane armut.
Dün akşam e, patates salatası yapmıştım. Bir de közlenmiş patlıcan salatası yapmıştım. Bir de havuç kavurmuştum. Bunu da işte sarımsaklı yoğurtlu yapmak için. Bu da çok güzel oldu. Fırında közledim. Sonra güzel küçük küçük doğradım. Çok güzel oldu. Bu da bildiğimiz patates salatası. Evet. Makineyi de sabah yediklerimizi yine de yarım açtım. Yani yarım programında açtım ki tamamen şimdi boşaltacağım. Bulaşık oldukça içine koyacağım yani biraz sonra böyle burası yığılmasın diye.
Öyle bakalım. Sırrı hani.
Hey.
Hani bak.
Bu bizim hediyemiz.
Ja, ik, die is leuk hoor. Ik denk dat het de E twee is.
Ben.
Ja, het is de E twee, ik wist het.
<laughs>
Ik zei op daarom, zeg ik.
Hop hop.
Ja.
Mooi, dat is een mooie kleur.
Ya onu çok istiyordu.
Wauw.
Pis
Mm.
Ne yazıyor?
Melis?
Pis dayı.
Miss Melody.
Hmm.
Pis dayı.
Ik ga erin kijken.
Wow.
Ja, potlood, hè? Ja.
Hoppa.
Evet. Bu hediye de bizden.
Bebek bebek.
Ablaya bak, ablaya yardım et, ablaya yardım et. Abla, abla.
Oh ja, die tas. Dit is die tas. Oh ja. Kijk.
<laughs>
Daha görmedim kız. Ne yalan yapıyorsun?
Bak.
Evet.
Böyle de ağ oldu.
Yeni bir okul çantası. Gerçekten ihtiyacı vardı. Eskisi kopuyor.
Vay Melis bu da güzelmiş. Ne?
Kopmak üzere. Evet, o birlikte öyle takım olarak.
Bir de.
Aşka. Helal.
Doğum günü Melis.
Bu da anneanne ve dedesinden.
Kay.
Oh ja, dat is Deze is die is leuk, hè?
Ela kay. Nasıl?
Gördü onları. Bir yere attı onu.
Sen de güzelmiş.
Ja.
Diğerleri bulur.
Bu mu? Bunu da altı ay önceden istedi. Bunun hepsini çekti bunu.
Oh, dat is zwaar.
Evet, ağır ya.
Bir tanesi lastik. Dolap, dolap gibi bir şey bu. Bu bir tane aşçı var burada bak, aşçı var.
Oh, die is leuk.
Aşçı.
Wow. Kocaman Melis bu.
Volgende maat, Ela.
Melis, werkt deze echt? Ja, kijk, kan je zo draaien en dan gaat hij naar beneden of naar bo uh, boven.
Jij ook?
Ja, niet echt waar.
O da teyzesinden.
Kijk eens, auto.
Oh, ik ben wel ik ben ook benieuwd.
Wat jij vergeten?
Hè, wat is dit?
Ja.
Wat is dit? Een spel voor wie op zoek wil gaan.
Jumanji, Jumanji.
Dat is een echt Jumanji spel.
Niet de echt, niet de, niet de echte.
Een echte Jumanji spel. <laughs>
Het is niet de echte, hè?
Echt, echt, echt.
Huh?
Echt.
Durf jij die wel te spelen?
Atlet de getirmiş.
Ja, ze komt van ballet, zou niks anders aandeed.
Gefeliciteerd. Nou ja, ik ben al jarig geweest, maar nog steeds
Ja.
Oké.
gefeliciteerd.
Gefeliciteerd.
Ja.
Mama.
Ja.
Bu da dayısından, Bettina teyzesinden.
Ik hoop dat je het leuk vindt.
Dilara, wat doe je
We zijn ook al ingepakt.
Oo.
Kim var yukarıda?
Kimse yok.
Is het, hè?
Ja, er zit een engeltje in. Zo.
Lan kadın tam şey lamba yok.
Kleine
Alsjeblieft.
Güzel.
Ik heb eentje met de ketting.
Babaanne sen bunu görmedin mi?
Oh. Die kan jij bij zijn vriendinnetje geven of zo.
Sen
Arkadaşına verebilirsin.
Ja.
Oh, cool.
Die sokken. Güzel.
<laughs> Dediğine göre
Oh, oh, dat is zo'n grote.
Yemek.
Ja, ik weet het.
Ya.
O çoraplar ne öyle?
Kleine mannetje.
<laughs> O ne?
Bana.
Küçük hediyelerini açtık ama büyük hediyesini vermedik daha. Ben içeride kahve yaparken İlhan açtı. Melis'in tepkisini çekemedim.
Sen arkadaşına ne var?
Açtı. Melis'e bir tane AirTrack aldık. Jimnastikte işte ona yardımcı olabilecek e, bir böyle havalandırmış bir tane, nasıl diyorsun, paspas aslında.
Zien.
üç metrelik boyunda, uzunluğunda. bir metre geniş, bayağı büyük. O yüzden şimdi açmayacağız.
Bunu nerede takacak?
Burada evin içinde sığmaz.
Odasında.
Odasına.
Odasına koyabiliriz ya da bahçede hava güzel olduğunda.
Yok, şey var mı çember?
Şey de var içinde.
Trambolin değil oğlum. Şey e, matje.
Ne bu? Maçı.
Ja.
Ha, maçı.
Dilara.
Şey de var.
Hoplayacak zannediyorsun.
We gaan straks taart eten.
Yok, hoplamayacak.
Kijk, deze zijn.
Pompası da var. Elektrik pompası var. Çantası da var. Çantası orada. Gerçekten çok büyük olduğu için şimdi çıkarmayacağım ama e, vloglarda tabii kesinlikle gösteririm sizlere de. Çok güzel bir şey. Ya, beğendin mi? Ya. İyi ki doğdun Melis.
İyi ki doğdun Melis. Yeah! Yerim.
Kijk eens, die is voor ons allemaal.
Gülşahlar da geldiler. <laughs> Hmm.
Goed hè? Ja, ja, niet normaal.
Oh wow. Ja, zij is nu helemaal in die meiden dingen en zo.
Ja, dan.
Ja, ja. Superleuk.
Cumpleaños feliz, cumpleaños feliz, cumpleaños querido, cumpleaños feliz, cumpleaños feliz, cumpleaños feliz, cumpleaños querido, cumpleaños feliz, cumpleaños feliz, cumpleaños feliz, cumpleaños querido, cumpleaños feliz.
Çocukların çoğu dışarıda oynamaya çıktılar. Bebekler kaldı bizimle. Ya.
Nee, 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 dat is gewoon die huid wordt oud dan.
Bebişler evde. Herkes dışarıda oyna, oynamaya çıktılar.
Een aantal jaren wordt dit waarschijnlijk ook hetzelfde.
Birkaç ev arkada şey var.
Hij moet wel goed insmeren met crème.
Bir tane oyun bahçesi var. Orada oynamaya gittiler. Annemler de gitti. Annem zaten böyle kalabalıkta çok kalamıyor. Hemen başı dönüyor, rahatsızlanıyor. Sadece biz varız işte.
Sommige plekken hier zo deed pijn.
Ja, dat snap ik. Dat is gewoon.
Hier zo.
Öyle.
Ja, dat gewoon niet.
Voor de rest, ja, het is meer irritant dan
Sohbet muhabbet. Oh.
Zo.
Ya, sarılmak istedi, düştüler. <laughs>
Wat is dat?
Oş. Oy, kafası gitti. Oh, ya. Nee, ze kwamen met het hoofd tegen elkaar.
Oh, met de...
<laughs> Ja, oh, afiyet olsun aşkım.
Dit is lekker vind ik. Ik heb een bloed dan vond ik het neste.
Oh, lekker. Ja, herkesler gitti. Ja. Herkesler gitti.
Zo goed voor je plantje, ja?
Erkek kardeşim de gidiyor en son.
Wat doet hij daarmee?
Benodigdheden verzamelen voor.
Geliyor. <laughs>
Net, hè?
Mutfak toparlandı, temizlendi. Makineyi tekrardan açtım. Ee, biraz bir ateşime bakacağım. İyi hissetmiyorum kendimi. Buralarda toplandı. Dilan Beşiktaş maçını izliyor. Her şeyleri yerine koyduk. Sadece işte süsler kaldı. Onu da yarın falan yaparız. Okay.
Hmm.
Maar kijk.
Oh.
Parasetamol içtin mi?
otuz sekiz altı.
İçtin mi bir şey? İçsene.
Ateş düşürücü içten bir tane. Biliyordum ya, hissetmiştim. Ee, böyle saat beşe doğru hani o üzerinizden tır geçmiş, böyle her yeriniz ağrır, böyle bir ağırlık çöker, böyle uyku basar, böyle kendiniz böyle hasta hissetmeye başlarsınız ya. Öyle oldu. Var ya, iyileşeli bir hafta oldu. Bu şimdi neyin ateşi? Anlamıyorum. Başka hiçbir şeyim de yok. Mete'ye yatırdım, uyuyor. Bir daha dayanamadı. Zaten saati de gelmişti de. Ben şöyle şuraya bir yatacağım. Dur. Şimdi çıkar. Ay Melis kızım, oradan battaniye verir misin aşkım? Thank you.
Mag ik even bij liggen?
Gel gel. Hop. Gel aşkım. Gel şurada. Kaldı. Ha. Sen üşüdün mü?
Nee, ik vind het gewoon lekker om een beetje
Belki de bilmiyorum.
Aa, okay. Hı. Bugün güzel miydi?
Ja.
Ya, hoşuna gitti mi?
Ja, ik vind de cadeautjes ook heel leuk.
Ya, o iyi bari. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. İnşallah bir dahaki videoda tekrar görüşmek üzere. Bye bye.